Merhaba değerli dostlar. Bugünkü konuşmamda dil ve kelime ilişkisi üzerinde duracağım. Konu önemli olduğu için dakikalarca değil saatlerce konuşmak mümkün. Ancak meşguliyetimin ve imkanlarımın cep telefonu aracılığıyla şimdilik bir iki dakikalık çekimlere izin vermesinden dolayı bu kısa süreye sınırlı sayıda cümleyi sıkıştırmak zorundayım. Soru şu: dil ile kelime arasında bir ilişki var mıdır? Varsa bu ne tür bir ilişkidir? Dil ile kelime arasında doğrudan ve güçlü bir ilişki vardır. Çünkü dil kelimelerden oluşur, insan kelimelerle konuşur. Burada şu soru aklınıza gelebilir. İnsanın dışındaki varlıkların iletişimini dil kategorisinde değerlendirmek mümkün müdür? Mümkündür. Referans kaynağınız nedir derseniz size iki referans kaynağı sunabilirim. bir. Kutsal kitap Kur'an, iki. Bilimsel araştırmaların ortaya koyduğu gerçekler. Kur'an'da bir ayette şöyle deniliyor. Süleyman'ın ordusu Karınca Vadisi denilen yere geldiğinde karıncaların başkanı karınca topluluğuna dedi ki, derhal yuvalarınıza girin, Süleyman'ın ordusu sizi ezmesin. Buradan şu sonucu çıkarmak mümkün. Karıncalar bir topluluktur. iki. Karınca topluluğu arasında bir hiyerarşi, bir görev paylaşımı vardır. üç. Karınca topluluğu arasında bir iletişim kurulmuştur. Öyleyse karıncaların konuştuğu bir dildir. Diğer bir ayette şöyle deniliyor. Süleyman kuşları topladı, onlara aranızda Hütüt'ü göremiyorum, Hütüt nerede dedi. Bu ayetten şu sonucu çıkarabiliriz. bir. Süleyman kuşlarla iletişim kurmuştu. iki. Süleyman kuş dilini biliyordu. Ancak buradan şu sonuç çıkarılamaz. Kuşlar da Süleyman'ın dilini biliyordu. Hayır. Diyeceksiniz ki o zaman tek taraflı mı iletişim kurulmuştu? Hayır. Tek taraflı iletişim kurulamaz. İletişim çift taraflı kurulur. Peki nasıl oluyor? Konuyu aydınlatmak için şöyle bir örnek vereyim. Siz hem İngilizce hem Türkçe biliyorsunuz. Karşınızda bir İngiliz vatandaşı var, sadece İngilizce biliyor. Onunla iletişim kurabilmenizin tek yolu onun kendi dili olan İngilizceyi konuşmanızdır. İngilizce konuştuğunuz zaman onunla iletişim kurmuş olur musunuz? Evet, olursunuz. Ama iletişim kurmanız onun sizin dilinizi bildiği anlamına gelmez. Sanırım konu biraz daha aydınlanmış oldu.
Diğer referans kaynağımız olan bilimsel araştırmalara gelince, bugün artık belgeseller başta olmak üzere çok açık ve net görüyoruz ki kuşlar hem cinsleriyle iletişim kurabilmekte, onlara karşı kur yapabilmekte, onlara karşı dans yapabilmekte ve onları kendilerine çekebilmekte, hatta hemcinslerini tehlikelere karşı uyarabilmektedirler. Bütün bu konuştuklarımı girizgah olarak, giriş olarak, önsöz olarak değerlendirebilirsiniz. Asıl konuya bundan sonra gireceğim. Ancak itiraf etmeliyim ki benim cep telefonum bu kadar çekime izin veriyor. Daha fazla çekim yapmak için bu konu hakkında daha önce çekim yaptım. Ancak çok önceleri bir yerlerde kesmiş. Dolayısıyla ben konuyu daha fazla uzatamıyorum. Ancak konu önemli. Gelecek konuşmamda yine bu konu üzerinde durmayı düşünüyorum. Hatta o kanaatteyim ki gelecek konuşmamda da bu konuyu bitiremeyeceğim. Üçüncü bir konuşmamı da bu konuya hasredeceğim. Bu konuya ayıracağım, bu konuya tahsis edeceğim. Öyleyse şimdilik kendinize dikkat edin, sağlıcakla kalın.